Sevgili YouTube izleyicileri, Minecraft'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Siz bu videoyu izlerken biz Kick'te canlı yayında olacağız. Siz de yeni bölümüne şahit olmak istiyorsanız aşağıya bıraktığım Kick linkinden veya şuraya çıkan Kick adresinden beni takip etmeyi unutmayın. Yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Hem Minecraft hem de bütün genel oyunları oynuyoruz. O zaman daha fazla uzatmadan like'ınızı attınız, abone oldunuz. Let's go diyoruz. Videomuza geçelim. Güneşimiz de bir güzel. Gecemiz nasıl bilmiyorum. Ağaç kırmamız ve odun kesmemiz gerekiyor. Bu arada vahşi yaşam dediğim için arkadaşlar burada sadece bu bölümde bizi öldürebilecek hayvanları öldürüyoruz. Onun haricinde hayvan kesmek yasak bu seride. Bilginiz olsun. Hiçbir şekilde hayvan kesmeyeceğim. Açlıktan ölsek bile. Şimdi ilk öncelikle biraz dolaşacağım. Hayvan kesmeyeceğimiz için bizim kendimize başka türlü bir yiyecek yeri bulmamız lazım hızlı bir şekilde. Şuradan birkaç tane kömür alacağım. Canımız azalmaya başladı. Benim hızlı bir şekilde demir bulmam lazım. Koyun öldüremeyeceğim için makas yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şurada demiri bulabilirsem. Abi süper. 39 tane şey çakmak buldum. Böyle iki tanesiyle makas yaptım. Gerçekten şu an oyun benim mükemmel derecede seviyor. Hiçbir şekilde hayvan öldürmeyeceğiz ama bu şeker kamışları bize lazım olacak. Bir tane yatak yapıyorum kendime. Eğer ki canım çok azsa direkt ölüp yatağımla canımı fullleyeceğim yemeğim yoksa, ki şu anda yemeğim yok. Buraya atlayabilir miyim? Onu hesap ediyorum. Allah kahretsin. Şurası suydu zaten. Hop böyle atlıyorum. Abi çok güzel. Hiçbir şey kaybetmedik. Hemen bir uyuyalım. Demirleri toplayacağım. Aşağıda arkadaşlar görmüş olduğum iki tane elmas var. Şimdi ilk öncelikle benim bir fırına ihtiyacım var. Aşağıda elmas alabilmek için demir eritmem gerekiyor. Demir eritebilmek için de buradan birazcık taşla fırın yapmam lazım. 8 tane taş gerekiyor bana. Fırınımızı şu şekilde koyalım başımızın ucuna. Hem de bizi ısıtmış olur. Böyle kömürlerimizi koydum. Kendime bir tane de sandık yapmak istiyorum. Üzerimdeki eşyaları bırakayım. Olur da aşağıda ölürsem burada tekrardan doğarım. Ve 3 tane demir bana şu anlık işime yarayacak. Demir kazma yapıyorum. Şöyle demir kazmamı yaptım. O zaman bunu da buraya atıyorum. Arkadaşlar şimdilik benim işime yarayacak bir tane demir ve bu demirle de birlikte kendime bir tane kalkan yapmak istiyorum. Çünkü aşağıda çok fazla bir tehlikeyle karşılaşacağım. Biz aşağıya şunları almaya inelim. İlk bölümden 23 elmas mük. Evet, burada bayağı bir koyun arkadaşımız var. Evet, orman meyvesi. Tamam, kendimize yiyecek edindik. Tamam, yiyecek sıkıntımızı şimdilik çözmüş bulunmaktayız. Bir tane çık, bizi uğraştırma. Alt tarafı bir köy arıyoruz. Kaç bin blok geldim. Şu anda arkadaşlar 2000'e eksi 1300'deyim. Yağmacıların base'i. Vay be. Bir saniye. Evet, şimdi buradan kendime güzel bir pay çıkartabilirim. Ekmek mekmek de vardır burada. O zaman arkadaşlar kendime ilk öncelikle bir elmas göğüslük yapmak istiyorum. Elmas göğüslüğümüzü yaptık. Bir tane de elmas pantolon yapayım. Tamam. Savunun Battal Gazi geliyor.
Bayağı vuruyorlar bu arada. Gel bakalım, yukarı doğru çıkalım. Yukarıda bir borazan olacak bunların. Şöyle o borazanımızı alıyoruz. Ekmek için buğday. İçi boynuzu. Gel bakalım. Çok güzel ötüyor bu arada. Bir saniye. Diğerini de almak istiyorum. Ben alacağımı aldım. Evet, bizim şu anda acil köy bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar bir cennete geldik. Küçük bir cennet. Buradan parlayan bir şeylerden de yemek elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, zombiler geliyor. Demirleri alalım. Kendime hemen şuradan bir ekmek yapmam lazım hızlıca. 2 tane ekmek yapayım. Canımızı hızlı doldurur en azından. Şu anda okey. Buraya bir dolaşmak istiyorum. Hızlı bir şekilde dolaşabilir miyim bilmiyorum. Ananı geliyor. Hayır hayır hayır. Piç küçük piç küçük piç. Küçük piç. Nasıl vuruyorsun oradan? Öyle koşturdu ki peşimden, gördünüz değil mi? Evet ve köy buldum. Pembe bir koyun var. Çok güzel abi. Allah'ım şükürler olsun. Köylülerimiz. Merhaba, merhabalar, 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 merhaba. Aa, sen burada mı kaldın? Çık bakalım ya. Çık çık. Köylüyü de kurtardık. İlk kurtarma operasyonumuzu yaptık. Buranın altında bayağı bir mob var herhalde arkadaşlar. Öyle görünüyor. O ne? Kedi mi kaçıyor? Evet, kediymiş. Ben şimdi şu köye, şu eve bir çökeyim. Tamam mı? Aa, kürsü buldum. Çok güzel. Kitaplık var mı? Ve 3-5 tane de kitaplık var. Tamam. Ben buraya evimi koyuyorum. Yerleşmenin vakti geldi. Kendime bir ev yapacağım ama ilerleyen pozisyonlarda yapacağım. Bu bölümde ev yapmak istemiyorum. Gelişim yapalım. Sonrasında ev yaparız ikinci bölümünde. Burayı bir düzeltelim ilk öncelikle. Gel gel gel. Buralara sular geliyor zaten. Bir blok su 5 blok etkiliyor. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Bunları kırayım. Bunlar bal kabağı arkadaşlar. Böyle ikili görünüyor. Bizim şimdi birazcık çevre düzenlemesi yapıp buralara yerleşmemiz gerekiyor. Tam büyümüş mü? Bunlar tam büyümüş mü? Büyümüş herhalde. Büyümüş, büyümüş, büyümüş. Tamam. Şimdi şöyle yavaştan arkadaşlar bunları büyüttüğümüz için bu da olmasın. Şöyle tekrardan ekelim üzerimize ne kadar varsa. Şöyle şuraları bir düzenleyeyim. Arkadaşlar şimdi buradaki çevredeki bir ağaçları keseceğim. Çünkü köyün konumu belli olsun. Sonrasında mantar düzeni yaptık. Yalnız çok karanlık oluyor arkadaşlar. Arkam karlık biyom çok güzel abi. Şurada bir şey var. Lav mı var bilmiyorum ama her yer çok karanlık. Yatabilirim artık. Ver bakalım bunları. Tamam. Şimdi tarlayı tamamen full full artı full ekebiliriz arkadaşlar tahminimce. Tamam. 55 tane de patates var. Böyle.
Tamam. Kaç? 25 tane. Yemek sıkıntımız anlık olarak çözüldü arkadaşlar. Gel bakalım, fırını şuraya koyacağım. 25 tane patatesi koyuyorum. 17 tane şey koyayım. Bunlar burada pişsin. Şimdi çevre düzenlemesinde ağaçlarımızı kestik. Şimdi çevre düzenlemesi yapacağız ve burayı kontrol altına alacağız arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Madem öyle olması, düz olması için şurayı şöyle iki bloktan bir kırmaya başlıyorum. Şimdi madene gideceğiz. Bir gelişim yapmamız lazım. En azından full tam set bir elmas set çekeyim. İlk bölümden elmas setimizi halledelim. Bozmaz. Çiğne. <laughs> Yatak alayım bir tane kendi yanıma. Ölürsem falan direkt orada kullanırım. Burada yatak var mı? Aa, köylü buraya sıkışmış. Köylüyü çıkarttım. Yakınlarda büyük bir maden var. O madene ineceğiz. Bütün köyü düzenledik buraları. Bayağı güzelleştirdik bu arada. Full elmas set çekeceğim. Elmas aramaya gidiyorum şimdi. Demir var mı yanımda? Demir yok. Zaten gerek de yok şu anda demire. Bu da o köyün devamı. Buraları sonradan geliştireceğiz. Bak şu pembe koyun hala duruyor burada. Aşağı doğru kazmaya başlıyorum arkadaşlar. Kürekle falan aşağı ineceğim direkt. MLG taktiği yapabilirim. Ama ben her türlü kurtulurum ya. Şu anda gördünüz mü? Eksi 1135. Bu koordinattan iniyorum. Bu arada her türlü çok yukarıdan bile düşsem ben her türlü çıkarım. Bu arada şöyle bir taktik vereceğim size. Tekli oyuncudaysanız arkadaşlar, eğer ki birazdan düşersem göstereceğim size. Bakalım. Bak çıktım oyundan, bayağı bir blok aşağı düştüm. Tek oyunculuğa. Düştüğüm yerden ölmeyeceğim arkadaşlar. Ananı satayım, öldüm. Hayır, çok daha fazla blok varmış. Bir saniye. Kaldırdılar onu. Kaldırdılar mı? Oğlum niye kalktığını söylemiyorsunuz? Buradan aşağı indik. Bir seviyeler orada duruyor. Hadi su aksın aşağıya. Çok güzel bir madene indik bu arada. Dur, balıklar benim ölümüme sebep olacak şimdi. Tamam, aldım. Her şeyimi aldım. Aksolotlu edinmek istiyorum ben. Gel bakalım. Yo. Tamamdır. Bu aksolotla isim vereceğim. Evde buna güzel bir yer, mekan yapacağım. Yani bir düzen yaptım. Bir tane buldum. Sarısı mı daha iyi, benim aldığım mı daha iyi? Bir dakika, elimde bir kova daha varmış. Bir tane daha alıyorum. Bunları çiftleştiririm. Acaba bu ikisinden hangi renk aksolotl çıkar bilmiyorum. Dur lan. Hayır, hayır, hayır. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim lan. Hayır, ölüyorum bu arada. Hızlı bir şekilde oyuna girip E basıp envanterimden yatağı alıp yere tıklamam lazım. Çok hızlı olmam lazım. Bayağı hızlı olmam lazım. Öleyim, orada tekrardan doğarsam sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde E yapıp aldım elime. Şu anda elime aldım. Tekrardan girip yatağa koyacağım. Ah, ölebilirim. Yes. Sonunda. Ama dur bir saniye, bir saniye. Bir sakin, bir sakin. Lütfen. Geliyorsun. Şimdi buradan dümdüz giderken elması bulabilirim bence. Öyle tahmin ediyorum.
Sonunda. Aa, bir yere denk geldim. Burası neresi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Elmas ayrı. Bu ne? Lan ölüyorum. Elması bir alayım. 1, 2. Arkadaşlar bu arada bakır bloklarından oyuna yeni gelen bir yerdeyim. Bakır cennetine çıktık bu arada. Bayağı iyi. Abi burası çok tehlikeli bu arada. Yatağa tıklıyorum, bir uyuyalım. Ölürsem burada şey yapacağım. Neyse, buradan aşağı mı ineceğiz, yukarı mı gideceğiz? O var. Yukarı gidiyormuşuz. Evet, şu mumlar aşırı derecede işime yarayacak. Bu çömlekleri kırınca bunların içerisinden bir şeyler çıkıyor. Bunları ver bana. Birazdan burada yaratıklar çıkacak. O yüzden kalkanımı ve kılıcımı bir an tutmam lazım. Buranın ana base'ine denk geldik. Arkadaşlar hazır mıyız? Evet, çıkacaklar. Oo, bunları ben öldüremem. Bunlar çok sıkıntı. Zehirli ok atıyor. Tamam. Evet, gördünüz arkadaşlar, şu anda bir anahtar verdi. Böyle bir anahtar. Sınama anahtarı diye geçiyor. İlk anahtarımızı kullanıyoruz bunu arkadaşlar. Göstereceğim size. İçinde materyaller dönüyor şu anda. Şansımıza ne verirse. İlk anahtarımızı kullandık. Ne verdi? Ne verdi görmedim. Tekrardan anahtarı koydum. Ne verecek? Ok verdi. Zehirli ok verdi. Ok verdi. Demir verdi. Bu kadar. Köyümüze geldik sonunda arkadaşlar. Bu arsanın üzerine bir ev yapacağım. Kendim random bir şey yapacağım. Burada bir ev vardı. Burada benim sandığım da olacaktı. Bir dakika. Bunu kıracağız. Buradaki köylüyü büyülerimizle birlikte yaşatmaya başlayacağız. Hala yazamıyorum. Bu çanı da buradan kaldırmak istiyorum arkadaşlar. Çanın yeri çok yanlış bir yerde. Tam şurada bir şey yapmak istiyorum. Bunları bir kırayım. Şimdi şu duvarı şöyle 3 katlı bir duvar yapacağım. Gel bakalım. Tam buraya yaptım. Şunları da ortadan kaldırayım. Çan direkt orada olsun. Orada olması çok daha güzel. Kır bakalım bunu. Hep yattım ben de. Şu yağmur geçsin artık, bayağı bir sıkılmaya başladım. Buradan bir kum alışverişi yapalım. Şunları da aldığım zaman bence gayet tatlı olacak. Fırınımı şuraya bir koyayım. 64 tanesini buraya koyuyorum. Kömürüm var ama ben odunla yakacağım. Odunum daha çok. Geri kalanını da şuraya koydum. Bunlar yanmaya başlasın. Tamam. Üstünü komple suyla kapattım. Bunlar şimdilik orada kalsınlar. Bunlara çok çok daha güzel bir yaşam alanı yapacağım. Şimdi ben ev yapmak istiyorum ama mağara evi yapabileceğim bir mağara yok buralarda. Bu evi de buradan kaldırıyorum arkadaşlar. İlk öncelikle şu evin yıkımıyla bir başlayacağım. Hadi kazmam kırılma. Kırılmadı. Çok iyi. Uzun bir ev yapacağım arkadaşlar buraya. Zeminini kırmak istiyorum. Şu zemini bir kıracağız. İki blok içeriden yapalım.
Tamam. Evim burası benim şu anda. Burada kullanacağım. Şimdi arkadaşlar 4 seviye kehanet içiyorum. Evet, baskın geliyor. Chat hazır mıyız? Zayıflık iksiri atacağım geneline. 1,5 dakikalık. Buradan mı geliyorlar? Nereden geliyorlar? Oh shit man. Aa! Ha. Aa, bu gel. Son şuraya da bakacağım. Sonrasında yok arkadaşlar. Ya da bakmıyorum ya, yeter. Bitti. Tamam, aldık arkadaşlar. Baskın bizimdir. Tarlayı toplayacağım buradan. Tarlayı biraz büyütmem gerekecek bu bölümde. Tamam. Tarla komple. Buğday tarlası. Şunları at bakalım. Şuralardan gidersek büyük bir mağaraya denk gelebilir miyiz arkadaşlar? Onu düşünüyorum şu anda. Dağların arasında çiçekler açar. Dağların... Gel bakalım. Az kaldı. 500 bloğum falan kaldı. 500 blok sonra evde olacağız. Çok yaklaştık. Ha, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Dur, doğru. Evet.
Çiçekler açar.
Lazo mu bu? Bir dakika. Buna bir isim verelim biz. Bir eşek sahiplenmek istiyorum. Gel. Bunun canı az. Bunun canı eşek. Tam laz gibi ses çıkarıyor. İlk evcil hayvanım. Aşağı taraftan geldik. Selamünaleyküm köy. İlk öncelikle şurada bir yatağıma tıklayayım. Olur da bir şey olur ölürsem burada tekrardan doğayım diye. Arkadaşlar şimdi üzerimde 10 tane obsidyen var. Böyle koyduğum zaman okeydir. Portalımızı koyduk. Şimdi bize bir tane çakmak lazım. Portalımızı açalım bakalım nerede çıkıyoruz. Sonrasında direkt köylülerle büyümüzü hazırlamaya başlayacağız. Bir tane demir okeydir bana. Bir tane çakmak yaptım. Gel bakalım. Hayırlı olsun. Çakmağı çakıyorum. Şöyle bir stop recording daha şuradan elimde kılıçla bir geçeyim bakalım. Boktan bir yerde çıktık herhalde. Arkadaşlar bayağı yukarılardayız. Sudan geçtikten sonra buradan düşmemek için aynen şöyle şuraları kapatırsak iyi olur. Tamam hadi. Koruma dön. Alınır chat. İki tane çakıl lazım. Okçu yapacağız hemen. Hadi şimdi iki tane çakıl ver bize. Bir verdi. İkincisi de çıktı. Şöyle bir tanesini buraya bırak. Gel bakalım, bir tane okçu masası yaptım. Ne koyacaktık arkadaşlar bize bunun içine? Demirleri koyacaktık, evet.
Merhaba. Aa, iki tane de zümrüt burada varmış. Abi merhaba. Şimdi sen görev alıyor musun? Evet aslanım benim. Hava kararıyor, güneş batıyor, farkındayım. Bir tane tamir çıkartırsam geri kalanın hepsini onlarla alacağım. 32 de versen alacağım. Vallahi alacağım lan. 18 verdi. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Şu bir tane daha onarım var arkadaşlar. Geliyorum. Pantolonuma basıyorum. Çünkü ikinci olarak en çok şeye sahip olan bu. Hadi Nether'a gidiyoruz chat. Şimdi Nether portalımızın konumu. Şimdi arkadaşlar şuradan itibaren gidelim, portal tarayacağız. Aşağı doğru inmemiz lazım. Çok yukarıdayız. Arkadaşlar yanmamaya dikkat edeyim çünkü yemeğim çok azaldı. Oğlum bunlar niye bana saldırıyor lan? Ben bunlara vurmadım ki. Oğlum hemen bunların olmasın ya. Hop çok güzel. Kaç tane şundan aldık? 3 tane. Arkadaşlar biz 8 tane bundan almamız gerekiyor minimum. Tamam arkadaşlar 6 tane aldık. Bunları çevirdiğimiz zaman 8 tane yapar. End gözü için bizim için yeterli bunlar. Şimdi bizim Enderman gözüne ihtiyacımız var. Onu da buradaki piglinlerden altın satışı yaparak elde edeceğiz. O yüzden bizim deli gibi altına ihtiyacımız var. Ne kadar altınımız var? Çok büyük altınımız yok herhalde. Şu kazmamın canını az bir şey daha arttırayım şunları alarak. Evet, Ender gözü aldık arkadaşlar. 4 tane Ender gözü aldım. Bana en kötü 13 tane Ender gözü lazım arkadaşlar. Bütün işlerimi burada hallediyorum. 7 tane Ender incim oldu. Ve ateş direnci verdi. Mükemmel. Ateşe düşsek de sorunumuz yok artık arkadaşlar. Evet, Enderman biyomundayız. Abi Enderman keserim, 2 tane giderim. Daha uğraşamam. Gel bakalım, bir tane kayık yaparım. Onları gözünün içine bakar. Aa, kayık yapamıyorum bundan. Mavi kayık yok. Bunu da yaparım o zaman. Enderman lazım. Gözünün içine bakacağız. Onu kayığa oturtacağız. Bu kadar basit. Bir tane ver. Ve bir tane verdi. Çok iyi abi. Tamam, bug'ını buldum. Oh, ölüyorum lan. Bitti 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 bitti. Girdiğim zaman bana tekrar vuracak mı? Buraya geri geleceğiz. F3 açtım ama yayın şu an tekrarından bakacağız. Demirim yoksa mecbur bir tane elmas kazma yapacağım. Her şeyim orada benim. Her şeyim. Kendimi koruyabilmem için de bir tane şey yapayım ya. Yemek var mı? Yemek. Yemek yemek yemek. Yemek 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 de alalım arkadaşlar. Bir uyuyayım hemen. Bir dakika, şuradan biraz yemek alayım. Evet geldim burada. Yes be. Her şeyim tamam. Ender gözleri burada. Tamam arkadaşlar, eyvallah, çok sağ olun, buldum. Adem ben vurup kayıyı kırdım arkadaşlar. Mesela kayıyı kırmayacaktım. Anladınız mı? Hele şükür ya. Hele şükür ya. Selamun aleyküm. Geri geldim. Merhabalar. Merhabalar. Yatalım ya sonunda. End'i bulmamız için gerekli olan şeyler bunlardı. Her şeyi bir anda halletmiş bulunuyorum. Ve 13 tane, bir tanesi kırılmaya ve bir tanesi de şey yapmaya karşılık 13 tane şeyi hallettim. Şimdi bir End'i bulalım.